Arkadaşlar merhabalar, Mustafa Hoca ile Matematiğe hoş geldiniz. Nasılsınız? Zor, evet farkındayım. Zor bir süreç. Yapacak bir şey yok hocam. Şimdi ben size bugün çok büyük ve çok küçük sayıları, üslü ifadelerin sondan bir önceki konusu olan çok büyük ve çok küçük sayılardan bahsedeceğim. Kazanım soruları üzerinden konuyu anlatacağım. Peşinden hemen bilimsel gösterim gelecek ve konuyu bitirmiş olacağız. Karekök sayılara başlayacağız sonra. Hemen başlamak istiyorum ben, hazırsak ilk sorumuz gelsin. Evet arkadaşlar, ilk sorumuz geldi. Diyor ki 35 ve yanında 1, 2, 3, 4, 5 tane sıfır bulunan sayısı aşağıdakilerden hangisine eşittir diyor. Şimdi bize çok büyük ve çok küçük sayılar verecekler. Biz bunları onun kuvveti şeklinde yazmaya çalışacağız. Mesela ben bu 35'i alıp yanına da 1, 2, 3, 4, 5 tane sıfırı koyup şu şekilde yazabilirim. 35 çarpı 10 üzeri 5 şeklinde yazabilirim. Neden? Çünkü ben biliyorum ki bu sıfırları 10'un kuvvetine dönüştürebiliyoruz. Her bir sıfır 10 üzeri 1 demekti. Peki ben bu arkadaşı işte atıyorum 350 çarpı 10 üzeri 4 şeklinde yazamaz mıyım? Hocam nasıl oldu bu? Eğer virgülü bir basamak kaydırırsak, yani sayıyı büyütürsek kuvveti de bir basamak küçültmek zorunda kalıyoruz arkadaşlar. Ben bunu hemen bir göstereyim. Aslında kısa videoda ben bunu ayrıntılı anlatmıştım. Eğer kuvvet azalırsa virgül sağa doğru gider. Eğer kuvvet artarsa, şöyle yazayım, virgül sola doğru gider. Bu kalıbı unutmuyorsun. Bu kalıbı bilerek bilimsel gösterimden ve çok büyük çok küçük sayılardan soru kaçırma şansın pek mümkün değil. Birim dönüşümlerinde iyi yapabiliyorsan. Şimdi ben bunu başka nasıl yazabilirim? Mesela virgüllü yazalım. Ki ışıklarda öyle görüyorum. Ben virgülü buraya atarsam 3 ile 5 arasına 3,5 çarpı 10 üzeri sayıyı küçülttüm bakın bir basamak. O zaman kuvveti bir basamak artırıyorum. 10 üzeri 6 oluyor. Hangisine eşittir demiş. B şıkkında bu var. Denizli zaten olmuyordu. 10 üzeri 5 olması gerekiyordu. Ceyhan'da olmuyor. Adana'da olmuyor. Evet, cevabımız Bursa. Bir sonraki soruya geçelim. Diyor ki yukarıdaki eşitlikte A yerine aşağıdaki sayılardan hangisi gelmelidir diyor. Şimdi hocam buradaki sayı nasıl bir değişime uğramış? 4 çarpı 10 üzeri 6'yı aldım. 0,04 çarpı 10 üzeri A şeklinde yazdım.
Şimdi buradaki sayıyı almış, 1, 2 basamak virgülü kaydırarak küçültmüş. Ben sayıyı 2 basamak küçülttüysem kuvveti 2 basamak artırmak zorundayım. Yani bu 10 üzeri ne olacak arkadaşım? 8 olması lazım. Yani bu 0,04 çarpı 10 üzeri 8 şeklinde yazılır. Tekrar ediyorum. Virgülü sola doğru kaydırıyorsan kuvveti artırıyorsun. Virgülü sağa doğru kaydırıyorsan kuvveti azaltıyorsun. Çünkü sayının değerini değiştirmemiz lazım diyorum. Değiştirmememiz lazım diyorum. Ve bir sonraki soruma geçiyorum. Demiş ki yukarıda verilen A, B, C sayılarının küçükten büyüğe doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir diyor. Şimdi sana bir sıralama sorusu sorulduğunda eğer bu şekilde, yani onun kuvvetleri şeklinde verildiyse ilk yapacağın işlem onun kuvvetlerini aynı yapmak olacak. Peki bunu nasıl yapacağız? Ben genellikle şu 10 üzeri 5'e benzetirim burada. Yani ortadakine benzetmeye çalışıyorum. 10 üzeri 6'yı bir azaltacağım. 10 üzeri 4'ü de bir artıracağım. Onun kuvvetleri eşit olduktan sonra işimiz çok kolay bir hale geliyor. Şimdi bakın görün. Ben önce şu 10 üzeri 6'yı 10 üzeri 5 yapıyorum. Yani bir basamak küçültüyorum. O zaman sayıyı bir basamak artıracağım. Sayım 2,7'den 27 oldu. Çarpı 10 üzeri 5. Bu arkadaşı aynen alıyorum. Zaten o 10 üzeri 5. Bakın tekrar ediyorum. Burada 10 üzeri 5'i ben ikisinin ortasında olduğu için seçtim. Yoksa 10 üzeri 6'ya da benzetebilirsin. 10 üzeri 4'e de benzetebilirsin. Hangisi işine geliyorsa ona benzetmen gerekiyor. Hemen şu arkadaşı da yapalım. Bunu bir basamak büyütmem lazım. Eğer kuvveti bir basamak büyütüyorsam sayıyı bir basamak küçülteceğim. Yani bu arkadaşım 0,051 olacak. Şimdi hocam evet onun kuvvetlerini aynı yaptık. Şimdi ne olacak? Bu onun kuvvetlerini artık görmene gerek yok. Bunlar zaten eşit. Bunlar gitti. Sadece sayıları sıralıyorsun. Burada 27 en büyük. Yani A en büyük. Sonra B, sonra C hocam. Küçükten büyüğe doğru dediği için C, B, A şeklinde yazacağız. Yani cevabımız Ceyhan. Farklı sıralama soru tipleri de gelecek karşımıza. Orada da farklı soru tiplerinden farklı yöntemler göstereceğim diyorum. Ve bir sonraki soruma geçiyorum. Diyor ki yukarıda verilen eşitlikte x değeri kaçtır demiş. Tamam, şöyle sayıları aşağı bir alalım. X çarpı 10 üzeri eksi 4 eşittir 23 çarpı 10 üzeri eksi 1. Tamam. Şimdi ben burada sayılar belli olmadığı için, daha doğrusu x belli olmadığı için onun kuvvetlerine konsantre olacağım. Şimdi hocam Burada 23 çarpı 10 üzeri eksi 1 demiş. Sonra bu 10 üzeri eksi 1'i almış. 10 üzeri eksi 4 yapmış. Yani kuvveti 3 basamak küçültmüş. Eksi 1'i 3 basamak küçültürsem eksi 4 olur. Bakın negatif kuvvetlere dikkat ediyorsunuz bu soruda. Ben kuvveti 3 basamak küçültüyorsam sayıyı 3 basamak artırmak zorundayım. Yani benim sayım 23.000 çarpı 10 üzeri eksi 4. Bu da 23 çarpı 10 üzeri eksi 1 olursa ancak birbirine eşit oluyor. Yani burada x değerim 23.000 diyor. Çok da uzatmak istemiyor. Ve bir sonraki soruya geçiyorum. Aşağıda verilen eşitliklerden kaç tanesi doğrudur demiş. Bakalım. Şimdi virgüllere dikkat ediyorsun. Sayılar zaten verilmiş. Bu virgülü buradan almış. 2,2 ile 7'nin arasından 1, 2 basamak küçültmüş. Sayıyı 2 basamak küçülttüyse kuvveti 2 basamak artırması gerekiyor. Evet artırmış. Bu doğru. 4'ü almış 400 yapmış. Yani 2 basamak büyütmüş. O zaman kuvveti 2 basamak küçültmesi lazım. Burada 3 basamak küçülttüğü için bu yanlış. Burada virgülü almış 1, 2, 3 basamak gelmiş bak buraya kadar. 1 ile 5 arasına. 3 basamak küçülttüysem kuvveti 3 basamak büyüttüysem pardon kuvveti 3 basamak küçültmem lazım. 2'yi 3 basamak küçültmüş. Evet bu da doğru. Burada virgülü almış 1, 2 basamak kaydırıp bir de 0 koymuş. Yani 3 basamak büyütmüş. Kuvveti 3 basamak küçültmem lazım. Olmadı hocam. Buraya eksi 7 olsaydı kabulümüzdü ama bu da yanlış maalesef. Cevabımız Bursa diyor ve bir sonraki soruya geçiyorum. Yukarıda verilen eşitlikte A ve B tam sayıları için diyor A artı B işleminin sonucu kaç? Tamam. Şimdi ben önce şu iki tane ondalıklı arkadaşı virgülden kurtarmak istiyorum. Nasıl yapacağım? Şu arkadaşı 64 çarpı bunu bir basamak büyüttüğüm için kuvveti bir basamak düşüreceğim. 10 üzeri 4 yazacağım. Bölü. Bu arkadaşı da iki basamak büyüteceğim. 4 olacak. Bunu iki basamak küçülteceğim. 10 üzeri eksi 4 olacak arkadaşım. Buraya kadar sıkıntı yok. Eşittir diyorum. 2 üzeri A çarpı 10 üzeri B yazıyorum. Şimdi 64'ü 4'e rahat bir şekilde bölebilirim. Virgülden de kurtardım. 64'ü 4'e bölersem burada 16 kaldı. 16'yı aldım. Çarpı.
Biz tabanlar aynı iken üstleri birbirinden çıkartabiliyorduk. Yani burada bu 4'ten eksi 4'ü çıkartacağım. Yani bu artı 4 olarak geçmiş olacak. 10 üzeri 8 oldu bu arkadaşım da. Burası da tamam. Eşittir 2 üzeri a çarpı 10 üzeri b dedim. Şöyle yukarıya alalım. Ben 16'yı 2 tabanında yazacağım ki 2 üzeri 4'e eşit. Çarpı 10 üzeri 8 eşittir 2 üzeri a çarpı 10 üzeri b oldu. 2'nin üstünde 4 var. Eşitliğin sağlanması için a'nın 4 olması lazım. Zaten ortaya çıktı. 10'un üzerinde 8 var. O zaman b'nin de 8 olması lazım. A4, B8 toplamlarını istiyordu. Cevabı 12 diyor ve bir sonraki soruma geçiyorum. Diyor ki 34,75 çarpı 10 üzeri a sayısı 3000'den küçük olduğuna göre. Güzel soru. Şöyle 3000'imi yazdım. Şimdi 3000'den küçük olmasını istiyor. Benim 34,75 sayım zaten 3000'den küçük. Ben burada onun kuvvetine bir şeyler yazabilirim. Şimdi birden başlayarak yazalım. 34 çarpı 10 üzeri 34,75 çarpı 10 üzeri 1 ile başladım. Ben sayıyı 10 üzeri 1 ile çarparsam bu bir basamak kayacak. Yani 347,5 olacak. Hala bu arkadaşım 3000'den küçük. Sıkıntı yok. Bir basamak daha artırdım. 34,75, şöyle şöyle okla da gösterelim, güzel olsun. Çarpı 10 üzeri 2 dedim. Ben 10 üzeri 2 ile çarparsam 3475 olur. Ama 3475 3000'den küçük değil hocam. Demek ki ben buraya 2 koyamıyorum. 3, 4, 5 artık daha büyük sayılar koyma şansım yok. Bana A yerine yazabilecek en büyük tam sayı istiyordu. En büyük 2 yazamadığım için 1 yazıyor ve bir sonraki soruma geçiyorum. Bana çok küçük bir sayı vermiş. Aşağıdakilerden hangisine eşit değildir diyor. Şimdi virgülden sonra kaç sayı var bakalım. 1, 2, 3, 4, 5 tane sıfırım var. 1, 2, 3, 4, 5, 5 tane sıfır ve 15'imi yazdım. Ben önce bu arkadaşı şu şekilde bir yazayım. 15 çarpı 10 üzeri 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 basamak büyüttüğüm için kuvveti 7 basamak küçültüyor ve 10 üzeri eksi 7 yazıyorum. Bunu yazdık. Bundan sonra ne isterse onu dönüştürelim. Şimdi bunu bir kere gördüm. Bu bir kere gitti.
Virgülü bir basamak küçültüyorum. 1,5 çarpı 10 üzeri eksi 6 yazıyorum. Bak burada dikkat ediyorsun. Sayıyı bir basamak küçülttük, kuvveti bir basamak artırıyoruz. Bunu artırıyoruz deyince buraya tutup eksi 8 yazıyorsun. Arkadaşım eksi 7'yi bir artırırsan eksi 6 olur. Buna dikkat ediyorsun. Diyorum. Bakalım bundan var mı? Bundan yok ortalıkta. Bir tane daha küçültelim. 0,15 çarpı 10 üzeri eksi 5'e düşsün. Bu var. Bu da gitti. Cevabım büyük ihtimalle Adana ama Denizli'yi de bulalım. Bunu 10 kat büyütüyor. 150 çarpı. Şuradan şöyle gösterelim. Bunu büyütünce kuvveti yine küçültüyorum. 10 üzeri eksi 8'e düşmüş oluyor. Bu da var. Cevabım evet Adana diyor ve bir sonraki soruma geçiyorum. Demiş ki yukarıda verilen A ve B sayıları için A artı B işleminin sonucu aşağıdakilerden hangisine eşittir diyor. Şimdi aslında bu çok kolay gibi gözüken ama aslında önemli bir soru. Bu yeni nesil sorularda karşınıza çıktığında bu kadar bir şeyler bulup sonra A ile B'yi toplayamıyorsunuz ya da çıkartamıyorsunuz. Çünkü ortak parantezde sıkıntı yaşıyorsunuz. Bu önemli. Şimdi tane tane anlatalım. Dikkatle dinleyin arkadaşım. Ben 2,3 çarpı 10 üzeri 7'yi aldım. Artı 0,35 çarpı 10 üzeri 8'de aldım. Şimdi normalde biz üslü ifadelerde toplama yapamıyoruz. Ne yapacaksın? Toplama ve çıkartma gördüğünde ortak parantez düşüneceksin. Peki ortak parantezi alırken neye dikkat ediyorsun? Kuvveti en fazla verilen sayıların, yani burada 10 üzeri 7 ve 10 üzeri 8'i dikkate alıyorsun. Bunları ortak paranteze alacağız. Burada 7 tane 10 var. Burada 8 tane 10 var. Demek ki en fazla 7 tane ortak olarak alabiliyorum. Ben 10 üzeri 7'yi dışarı çektiğimde burada 2,3 kaldı. Burada 0,35 çarpı 10 üzeri 1 kaldı. Sıkıntı yok. Hemen yukarı geçiyor, devam ediyorum. 10 üzeri 7 ortak parantezinde 2,3 ile ben 0,35 ile 10'u çarparsam virgülün bir basamak büyüyecek, yani 3,5 olacak. Burası da tamam. 10 üzeri 7 çarpı 2,3 ile 3,5'i toplayınca 5,8 olacak. Burası da tamam. Şimdi benim olayım bitti. Peki benden şıklarda bakıyorum 5,8 çarpı 10 üzeri 5, bu gitti bir kere. Bunu 58'e benzetelim. Bunlar zaten olamaz. Çünkü 58'li bir şey olması lazım. 58 çarpı sayıyı bir basamak büyüttüğüm için kuvveti de bir basamak düşüreyim. 10 üzeri 6 yazayım ve cevaplarda Denizli'yi bulup işaretleyip bir sonraki soruya geçelim. Diyor ki dünyanın güneşe olan uzaklığı yaklaşık kaçmış? 150 milyonmuş. Zaten bu büyük küçük sayıların ortaya çıkış amacı bu çok büyük ve çok küçük mesafeleri kısa yoldan nasıl rahat yazarız oradan ortaya çıkmış aslında. Şimdi ben şu Arkadaşımı aşağıya alıp sonra ben bunu 10'un kuvveti şeklinde bir yazayım. 15'ten sonra 7 tane 0 olduğu için 15 çarpı 10 üzeri 7 şeklinde yazdım. Sıkıntı yok. Bu arkadaşı 10'un kuvveti şeklinde yazım aşağı hangisine eşit değildir diyor. Şimdi bu bir kere var. Bunu bir kere eledik. 1,5 şeklinde yazalım. 1,5 şeklinde yazarsam sayıyı küçültmüş oluyorum. Kuvveti artıracağım. 10 üzeri çarpı 10 üzeri 8 olacak. Bu da var. Şimdi cevabım bu bak. Burada çıktı. Ben bunu gördüm. Ama ben size bunu da bulalım. Bir basamak daha küçültürsem 0,15 olacak. Çarpı 10 üzeri 9 olacak. Niye? Çünkü bir basamak daha artıracağız kuvveti. Bu da çıktı ortaya zaten. Cevabımız Bursa diyor ve bir sonraki soruya geçiyorum. Diyor ki bir yemek kaşığı pirinç 0,011 kilogramdır. Bir yemek kaşığına 110 adet pirinç tanesi sığdığına göre diyor bir pirinç tanesi kaç gramdır? Şimdi kaç gram dediği için ben önce şu kilogramı grama bir dönüştüreyim. Şöyle aşağıya alalım. 0 tam 0,11 kilogram eşittir. 1 kilogram 1000 gramdı. Bunu unutmuyoruz. Çok sık günlük hayatta kullandığımız bir şey. Bu arkadaşı 1000 ile çarparsam 11 gram olur cevabım. Bu tamam. Şimdi bir kaşık pirinç 11 gram ve içinde 110 adet var. Bana bir tanesini soruyor. O zaman toplam ağırlığı pirinç sayısına bölüyorum. Buraya bir sıfır ekledim. Buraya bir sıfır koydum. 110'un içinde bir kere. Benim cevabım 0,1 grammış her biri. Bu arkadaşı onun kuvveti şeklinde yazmış. Ben bu arkadaşı 0,1 çarpı 10 üzeri 0 şeklinde bir yazarım. Sonra dönüştürmeye başlarım. 1 çarpı 10 üzeri eksi 1 şeklinde yazarım. Aha da arkadaşım burada Bursa'da diyor ve bir sonraki soruya geçiyorum. Yukarıda verilen işlemin sonucu kaçtır diyor. Bakın bir toplama işlemi var. Ortak parantezi hemen kullanacağım. Sayıları uzun uzun yazmaya gerek yok. Hocam burada ben bunu 5 ile çarparım. Efendime söyleyeyim. Ondan sonra onları toplarım. Sonra dönüş. Tamam, bu soru için yapabilirsin ama sana 10 üzeri 28 ya da 10 üzeri 76 yazdığında ne yapacaksın arkadaşım? Ortak parantezi bilmek önemli diyorum ve bir soruma geçiyorum. Şimdi şu arkadaşları ben hemen şurada 10 üzeri 4 ortak parantezini aldım. Niye 10 üzeri 4 ortak parantezini alıyoruz? Çünkü en fazla 10 üzeri 4 mevcut ikisinde de. Hemen şu arkadaşı 0,56 çarpı 10 üzeri 1 yazdım. Artı 4,4'ümü de yazdım. Şöyle aşağıya alalım, çok da sıkıştırmayalım. 10 üzeri 4 çarpı Şu arkadaşı 10 ile çarparsam 0,56'yı 5,6 olur. Artı 4,4'ümü yazdım, eşittir dedim. 10 üzeri 4 çarpı 5,6 ile 4,4'ü toplarsam 10 yapar. 10 üzeri 1 ile 10 üzeri 4'ü çarparsam da 10 üzeri 5 olarak bulurum cevabımı. Şıklarda var mı? Varmış, bir an göremedim, şaşırdım. Ceyhan'mış diyor ve bir sonraki soruya geçiyorum. Aha da son soruya gelmişiz. Diyor ki bir su deposunda 5,8 çarpı 10 üzeri 4 ton su vardır. Tamam. Depodaki suyun %25'i kullanıldığında geriye ne kadar kalır diyor. Bir dakika. Ben şimdi %25'ini bulup toplamdan çıkartmaktansa %25'i kullanıldıysa geriye %75'i kalmaz mı? Ben direkt %75'ini bulayım. Hatta kilogram diyor. Ben bu arkadaşı bir de kilograma dönüştüreyim. 5,8 çarpı 10 üzeri 4'ü büyük birimi küçük birime dönüştürürken, ki burada 1000 kilogram demiş zaten, 10 üzeri 3 ile çarpıyorum ve 5,8 çarpı 10 üzeri 7 kilogram olarak buluyorum. Burada sıkıntı yok. Peki. Depodaki suyun diyor %75'i geriye kalacak. %25'i kullanılmıştı. Bu arkadaşın %75'ini bulup işi bitiriyorum. Ben önce şu arkadaşı 5,8 çarpı 10 üzeri 7 %75 şeklinde yazdım. Şunu 25'e böleyim bir kere 3 kalsın. Şunu da 25'e böleyim 4 kalsın. Şimdi 5,8'i 4'e bölmek zor. Ben şunu sıfırlarından ödünç alayım. Yani bu arkadaşı 580 çarpı 10 üzeri 5 yapayım. Çarpı 3 bölü 4. 580'i 4'e bölmek daha kolay. Çünkü son iki basamağı 4'e bölünenlerdi. İşine geldiği gibi değiştir sayıyı. 580'i 4'e bölersem 145 olarak bulurum. Çarpı 10 üzeri 5 çarpı 3 eşittir diyorum. 145 ile de 3'ü çarparsam 3 kere 5 15, 3 kere 4 12, 1 daha 13, 3 kere 1 1 de 4. 435 çarpı 10 üzeri 5 olarak bulurum cevabımı. Yani Ceyhan olur arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sorularımızı bitirdik. Bir sonraki videoda size bilimsel gösterimden bahsedeceğim. Sonra iki konuyla ilgili karışık pekiştirme soruları çözeceğim. Bunları hemen peş peşe yapacağım ve ondan sonra da karekök sayılara geçeceğiz. Yeni nesil bir 20'lik deneme, 20 soruluk bir deneme çözeceğim ama size arkadaşlar diyorum. Ve hemen bir sonraki videom için görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Ders çalışmayı ihmal etmeyin arkadaşlar. Zor bir süreç farkındayım ama sabırlı olmak lazım. Bu bir maraton koşusu. Şimdilik hoşça kalın.